daha dirençli ve sabırlı olmasını sağlar. Bu kavram aynı zamanda Allah'a olan güveni artırır. Kontrol edilemeyen durumlar karşısında mümin, Allah'ın kendisi için en iyisini istediğine ve her durumda onun yardımıyla bu zorlukların üstesinden gelebileceğine güvenir. Bu güven iç huzuru ve ruhsal sükuneti artırır ve insanı hayatın fırtınalarına karşı daha dayanıklı hale getirir. Son olarak kontrol edilemeyenleri kabul etmek, kişisel gelişim ve olgunlaşma yolunda önemli bir adımdır. Hayatın getirdiği zorluklar ve sıkıntılar karşısında olumlu bir tutum sergileyebilmek, bireyin karakterini güçlendirir ve onu daha anlayışlı, empatik ve merhametli bir insan yapar. Kısacası, kontrol edilemeyen durumları kabul etmek, hayatın zorluklarına İslami bir bakış açısıyla yaklaşmamızı sağlar.